Eyvah! Aldandık. Şu hayatı dünyeviyeyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeranı hayat bir uykudur. Bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. İman denizinden katreler başlıyor. Sunan Cebrail Yeğen. Hazırlayanlar Salim Nur ve Bilal Yardım.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dinleyicilerim, İman Denizi'nden Katreler programında Salim Nur ve Bilal Yardım kardeşle beraberiz. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz kardeşler.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun abi.
Bugün inşallah Risale-i Nur Külliyatı'ndan Sözler Mecmuası'ndan yedinci sözü okuyacağız hep beraber. Ee, burada Saadet-i dairene giden yolu fetheden diyor Fihrist'te üstadımız.
Evet.
Yani demek ki iki cihanın saadetine giden yolu açan acip bir temsille inşallah e, bu yedinci sözü okuyacağız. Buyurun Bilal kardeş.
Yedinci söz Bismillahirrahmanirrahim. Şu kainatın tılsım-ı muğlakını açan Âmentü billahi ve bil yevmil âhir. Ruhu beşer için saadet kapısını fetheden ne kadar kıymettar iki tılsım-ı müşkül küşa olduğunu ve sabır ile Halik'ine tevekkül ve iltica ve şükür ile Rezzak'ından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abad yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnektar bir bilet, bir zat-ı ahiret, bir nur-u kabir olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle.
Evet.
Burada yani şimdi temsile geçmeden önce hakikaten değil mi? Sanki böyle kainatın mahiyetini böyle bize bildiren bir e, sır var burada.
Evet.
Yani
Kainatın tılsım muğlakı diyor mesela. Demek ki kainatta evet yani, yani anlaşılması müşkil olan bir tılsım var ki ama onun anahtarını söylüyor.
başta onu diyor. Hı-hı. Evet.
O da nedir? Âmentü billah ve bil yevmil ahir. Yani Allah'a iman ve ahirete iman ki yani o müşkül tılsım dediğimiz mesele ki nurlarda çok yerlerde geçer ki yani şu mevcudat nedir? Nereden gelip nereye gidiyor gibi bu tılsımlı suallerdir yani hakikati itibarıyla.
Allah Allah. Yani insanın aslında bu suallere cevabını bulması aslında Hakikaten hem dünyada rahat ettireceği mesele bunlar.
Evet. Evet. Dünya ve ahiret saadetinin medarı budur yani.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu iki, sanki bu üç sualin, bu müşkil tılsım muğlak dediği bu suallerin cevabı işte âmentü billah ve bil yevmil ahir. E, bu anahtarla keşfedildiğini, tabi bu temsil bunları ifade edecek. Sonra işte Halikine tevekkül ve iltica ve şükür ile rezzakından sual ve dua, ne kadar nafi, ne kadar menfaattar ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu, ayrı bir ciheti bu meselenin. Sonra Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, ona uymak, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abad yolculuğunda, çünkü insan bir yolcu, onlar gelecek birazdan, bu uzun ebedi yolculuğumuzda ne kadar mühim, değerli, revnaktar bir bilet, bir zada ahiret, bir nuru kabir olduğunu ifade eden güzel bir temsili hikayecik var, var ki yine başka bir cihette insanın hayatını tahlil ve tasvir ediyor yani.
Namaz. Hı hı.
İnşallah birlikte dinleyeceğiz.
Evet. Evet, buyurun.
Bir zaman bir asker meydan-ı harp ve imtihanda, kar ve zarar deveranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki, sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin iki yara ile yaralı ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor. Ve gözü önünde bir dar ağacı dikilmiş. Bütün sevdiklerini asıp mahvediyor. Onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var, nefyediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyusane düşünürken sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırhah, nurani bir zat peyda olur. Ona der, meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim, güzelce istimal etsen, o arslan sana musahhar bir at olur.
Evet. Bunların hakikati gelecek yani o arslan ne ifade ediyor, o yolculuk nedir gibi, yani o Hızır gibi hayır hah dediği zat kim gibi.
Şimdi doğru, hani bu gibi bir haldeki bir insana yani böyle bir hayır hak ne kadar lazım değil mi?
Evet, lazım, evet.
Yani şimdi düşünün, iki taraftan müthiş bir yara değil mi?
Tam çaresiz bir vaziyetteyken, evet.
Arkasında bir aslan, önünde dar ağacı. Bununla beraber nefyediliyor, sürgüne gönderiliyor.
Evet. Evet.
O dar ağacı sevdiklerini asıyor. Yani böyle bir insanın teselliye bir, değil mi?
Onu da bekliyor. Ne kadar muhtaç yani.
Yani ne kadar muhtaç oldu yani izahtan areste.
Evet. Evet.
Demek ki şimdi bu haldeyiz aslında biz.
Evet.
Evet.
Yani insanı tasvir ediyor. Birazdan hakikatini anlayacağız inşallah. Evet.
Hem, hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salancağa döner. Baştan alalım. Meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim, güzelce istimal etsen o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salancağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim, güzelce istimal etsen o iki müteaffin yaraların iki güzel kokulu Gül-ü Muhammedi aleyhissalatü vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et, ta doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti, doğru olduğunu tasdik etti.
Şimdi burada demek iki tılsım verecek.
İki ilaç, bir de bilet verecek şimdi.
Evet. Evet. Bütün dertlerine deva olacak tarzda.
Evet. Evet. Şimdi bunlar inşallah yani tılsım nedir, ilaç nedir, bilet nedir inşallah bunları göreceğiz.
Evet. Neler olduğunu. Evet.
Bir de iki ilaç veriyor.
İlaç veriyor.
Evet ben yani şu biçare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim, pek doğru gördüm. Bundan sonra birden gördü ki sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam, çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi, karşısında durdu, ona dedi, hey arkadaş gel gel beraber işret edip keyif edelim, şu güzel kız suretlerine bakalım, şu hoş şarkıları dinleyelim, şu tatlı yemekleri yiyelim. Sual, ha ha nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi, hazır keyfimizi bozmayalım. Sual, ha şu ellerindeki nedir? Cevap bir ilaç. Aç şunu, sağlamsın, neyin var? Alkış zamanıdır. Sual, ha şu beş nişanlı kağıt nedir? Cevap bir bilet, bir tayinat senedi. Yırt bunları, şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım der, her bir desise ile onu ikna çalışır. Hatta o biçare ona biraz meyleder, evet insan aldanır, ben de öyle bir dessasa aldandım.
Yani gerçi işin hakikati biraz sonra gelecek ama e, aslında toplumda bunlarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Mesela bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım diyor ya.
Evet.
Genç mesela değil mi? Vazifeyi diniye ve imane yapması gerekirken çoğu telkinatlarda bulunuyor bazı kimse. Daha yaşın gençtir, işte kırkından sonra yaparsın gibi değil mi?
Evet.
Daha sonra bunları yaparsın gibi böyle.
Aynen. Evet.
Bu gibi hakikatlerden uzaklaştırılıyor maalesef.
Evet. Ya bu nefis ve şeytanla olan mücadele mücadelenin işte tasviridir bir cihetle.
Hı hı.
Yani insan hayatında evet. Dediğiniz gibi herkesin muhatap olduğu mesele ki şimdi onları yerlerine oturtturacak bakalım. Evet.
Birden sağ cihetinden rahat gibi bir ses gelir, der, sakın aldanma ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, sağ ve solumdaki yaraları def edip, peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa, bulursan haydi yap, göster, görelim. Sonra de gel keyif edelim. Yoksa sus hey sersem, ta Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin.
Evet. Belki hakikatte gelecek mesela, yani bizi mesela yanlış yolları sevk eden, yani bu tarz mesela şeytan hizbine girmiş veya bu tarzda sefahat ve dalalete giden bir şahıs da aynı haletlerde yani. Onun da sağ ve solunda yara var.
Hı hı.
Onun da arkasında arslan var, önünde dar ağacı var. O da nefi ediliyor yani.
Yani mesela o vaziyette sanki gafletten o vaziyeti unutmuş, seni de o yola sevk etmeye çalışıyor. Yani ehli dalaletin hali de aynı zaten yani. İnsaniyetin tasviri bu zaten. Şimdi hakikatta söyleyecek. Bunda münasebetler şeyde Mesnevi Nuriye'de bir yer var inşallah. Ondan nakledelim.
Evet, buyurun.
İşte ey gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil o biçare asker ise sensin ve insandır.
Yani demek ki her insan bu vaziyette.
Evet.
Yani arkasında cesim bir aslan, önünde bir dar ağacı.
Evet.
Değil mi? Her insan bu halde. Evet.
Ve o arslan ise eceldir.
Evet. O arslan eceldir.
Ecel.
Herkesin demek ki arkasında ecel.
Her an pençesini vuracak gibi bekliyor yani.
Evet. Evet.
Evet.
Ve o dar ağacı ise ölüm ve ze- ölüm ve zeval ve firaktır ki gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise birisi müz'iç ve hadsiz bir aczi beşeri, diğeri elim, nihayetsiz bir fakr insanidir.
Evet. Demek ki o yaralardan maksat da buymuş yani. Birisi müziç ve hadsiz bir aczi beşeri, nihayetsiz, insanın nihayetsiz acziyeti, bununla bir hadsiz düşmanlara maruz kalmasıdır yani.
Yani ne demek bu azzi beşeri
Yani çünkü mesela kuvvetle, kudretle mesela mukabele edilir ya. Yani acziyetin zıddı budur ki e biz bakıyoruz ki bir de bizde var olan kuvvet ve kudret arizi yani. Mesela insan felç oluyor, parmağını bile oynatamaz bir hale geliyor. Değil mi? Hasta oluyor mesela. O fer gidiyor mesela birden. Demek ki ariziymiş. Hakiki değil yani bizdeki kuvvet ve kudret. Bizde hakiki olan acziyettir yani. Öyle olunca her şeye karşı insan titriyor. Her şey onun sanki düşmanı gibi. Yani nihayetsiz acziyetimiz var, hadsiz düşmanlar var. İkinci yarada nihayetsiz fakiriz.
fakiriz?
Hakikaten her şeye muhtacız. Kainat kadar ihtiyacatımız var. Ama ona dair bir kuvvet ve kudretimiz yok yani. Onun için buna mukabil de bir nokta-i istimdat diyoruz buna yani. Bu yönüyle yani Cenab-ı Hakk'a açılan iki penceredir her ruhtan. Demek ki bu iki yara, yaradan maksat acz ve fakr yarasıymış. Evet.
Ve o nefi ve yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, sababetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun sefer imtihandır.
Evet. İsterseniz Mesnevi Nuriye'den de şöyle bir hulasa ediyor bunu. İyleme eyyühel aziz, hayat-ı insaniyenin bir sonraki İyleme eyyühel aziz, Müslümanları lehviyat-ı nevmiye mesabesinde olan dünya hayatına davet etmekle Cenab-ı Hakk'ın helal ettiği tayyibat dairesinden haram ettiği habisat mezbelesine teşvik eden adamın meseli öyle bir sarhoşa benzer ki parçalayıcı arslan ile ünsiyetli ehli atı birbirinden tefrik edemiyor. Sehpa ağacı ile jimnastik ağacını birbirinden ayıramıyor. Kanlı yarayı kırmızı gülden temyiz edemediği halde kendisini mürşit bilerek irşat ve nasihata çıkıyor.
Esna-i irşatta bir adama rast gelir. Zavallı adamın arka tarafında korkunç bir arslan duruyor. Ön tarafında da sehpa ağacı kurulduğu gibi her iki yanında da dehşetli yaralar var. Fakat adamcağızın elinde iki ilaç vardır ve lisanıyla kalbinde iki tılsım vardır. Onları istimal ederse şifa yap olur ve o arslan ata inkılap eder. Burak gibi bineği olur. O sehpa ağacı da daima teceddüt etmekte olan ahval-i alemi, seyyal manzaraları seyretmeye alet ve vasıta olur. O sarhoş herif, o zavallı adamcağıza diyor, yahu nedir o ilaçları, tılsımları saklıyorsun? Onları at, keyfine bak. Adamcağız, yok baba, bu ilaçlar ve tılsımların hıfz ve himayelerindeyim. Onlardan almakta olduğum haz, lezzet, keyif bana kafidir. Yani helal dairesi keyfe kafi yani. Hı hı. Fakat o arslan gibi parçalayıcı ölümü öldürebilirsen ve sehpayı kırmakla kabir ağzını kapatabilirsen ve hayatımın maruz kaldığı fena ve zeval yaralarını bir hayat-ı bakiyeye tebdil etmekle tedavi edebilirsen, pekala seninle beraber dans oynayalım ve illa gözümün önünden defol git. Sen ancak kendin gibi sarhoşları kandırabilirsin. Ben sarhoş değilim, dünyanıza, keyfinize ihtiyacım yok. Çünkü hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir bana yeter.
Demek ki bizi günahlara davet eden insanlara karşı, demek ki ölümü öldürebilirsen, kabiri kapatabilirsen gel beraber, gel beraber gidelim demek ki.
Evet. Evet. Biz de o teklifte bulunacağız. Yani evet. Evet. Evet, şimdi devam edelim.
Evet.
Daha sonra diğer kısımlar da var.
Evet.
Evet.
Ve o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Ve evet şu kutsi tılsım ile ölüm, insanı mümini zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana, huzur-u Rahman'a götüren bir musahhar at ve burak suretini alır. Onun içindir ki ölümün hakikatini gören kamil insanlar ölümü sevmişler, daha ölüm gelmeden ölmek istemişler.
Mesela.
Demek ki o iki tılsım ise Cenab-ı Hakk'a iman, ahirete imandır.
Evet. Evet.
Evet, şu kutsi tılsım ile, yani Cenab-ı Hakk'a ve ahirete iman tılsımı ile, değil mi?
Evet. O müşkül küşa dediğimiz o tılsım açılıyor.
Hmm. Ölüm nasıl nasıl bir hal alıyor?
Evet. Yani mevcudat nedir, nereden gelip nereye gidiyor, ne olacak yani istikbal endişesi.
Evet.
Demek ki bu tılsımlı sualler bununla açılıyor yani.
Evet. Ölüm diyor, insanı mümini, mümin insanları zindanı dünyadan bostanı cinana, yani dünya zindanından cennet bahçelerine.
Evet. Evet. Evet, ulaştıran bir vasıta.
Bak, zindanı dünyadan bostanı cinana, huzuru rahmana götüren musahhar bir at ve Burak suretini alır.
Evet.
Evet.
Ölüm.
İşte o tılsım bu şekilde açılmış oluyor yani.
Yani huzur Rahman'a götüren musahhar, bize itaat eden bir at suretini alır.
Evet. Evet. Mesnevi Nuriye'de bu şekilde yani dedi ya, ehli hakikat, ölümün hakikatini bilen insanlar daha ölüm gelmeden ölmek istemişler.
Evet. Ölmek istemişler.
<coughs> Yani bu noktadan e, bir ilemde tabir ediliyor. Kabir diyor alemi ahirete açılmış bir kapıdır. Alemi ahirete açılmış bir kapıdır.
Ahiret aleminin açılmış kapıdır.
Arka ciheti rahmettir, ön ciheti ise azaptır. Bütün dost, evet, bize bakan ciheti yani ürküten, soğuk, dar görünen rahmet, evet.
Ön ciheti, ön ciheti dünya mı? Bize bakan cihet. Kabir. Arka ciheti rahmet. Elhamdülillah.
Nurani alemlerin kapısı. Bütün dost ve sevgililer o kapının arka cihetinde duruyorlar. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi? Ve onlara gidip onları ziyaret etmeye iştiyakın yok mudur? Evet, vakit yaklaştı. Dünya kazuratından temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Yoksa onlar istikzar ile ikrah edeceklerdir. Yani ona karşı sanki midesi bulanıyor. Onu dışarı atacak. Eğer İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki bugün Hindistan'da hayattadır diye ziyaretine bir davet vuku bulsa, mesela o Ehlullah'tan birisi, bak Bediüzzaman Hazretleri ki nasıl iştiyakını ifade edecek mesela. Yani şimdi İmam-ı Rabbani'yi görmeyi mesela iştiyakla arzu ediyor.
İmam Rabbani Hazretleri.
Onu şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la irtibatlandıracak. Eğer İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki bugün Hindistan'da hayattadır diye ziyaretine bir davet vuku bulsa, bütün zahmetlere ve tehlikelere katlanarak ziyaretine gideceğim. Binaenaleyh İncil'de Ahmet, Tevrat'ta Ahyet, Kur'an'da Muhammed ismiyle müsemma iki cihanın güneşi, kabrin arka tarafında milyonlarca Faruki Ahmetler ile muhat olarak sakindir. Onların ziyaretlerine gitmek için niye acele etmiyoruz? Geri kalmak hatadır diyor. Şu esasatta yeri gelmişken onları da nakletmiş olalım.
Buyurun Onur.
Şu esasata dikkat lazımdır. Allah'a abd olana her şey musahhardır. Olmayana her şey düşmandır. Mesela aynen.
Bak demişti ya, ölüm de bir musahhar at olur demişti.
Aynen at olur yani. Bu da aynı şekil.
Demek ki Allah'a abd olana, yani kul olana her şey musahhardır.
O da musahhar oluyor.
Yani itaatkardır yani.
Aynen. Aynen. Her şey kader ile takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin.
Hmm.
Ecel de mukadder yani.
Her şey, her şey kader ile takdir edilmiştir.
Kısmetine razı ol ki rahat edesin.
Rahat ederiz.
Üç, mülk Allah'ındır.
Evet.
Sen de emaneten duruyor. Bu da altıncı sözde üzerinde durulmuştu. O emaneti ibka edip, bakileştirip senin için muhafaza edecek. Sende kalırsa meccanen zail olur gider. Dört, devam olmayan bir şeyde lezzet yoktur. Sen zailsin, dünya da zail, geçici yani. Halkın dünyası da zaildir. Kainatın şu şekle hazırı da zaildir, zevale gidiyor. Bunlar saniye ve dakika ve saat ve gün gibi birbirini takiben zevale gidiyorlar. Beş, ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme diyor.
Kıymet verme.
Yine kabrin mahiyetini ifade eden kısa bir yerde diyor ki düşmanlar ve haşerat muzırra arasında bir saat durmakla dost ve büyükler meclisinde senelerce durmak arasındaki muvazene kabir ile dünya arasındaki aynı muvazenedir.
Şimdi demek ki ehli hakikat bunu görünce daha ölüm gelmeden ölmek istemişler.
Onu görünüyor. Evet. Dost diyor ya yani, şimdi dostlar meclisi diyor ya, yani bir dünyayı biz saysak belki bir on, elin parmakları kadar dostumuz vardır, evet, değil mi?
Evet. Bir de dostluğun tabi ölçüsü Allah'ın dostu iseler hakiki dostudur yani.
Ama hakikaten evet. İşte peygamberler Allah'ın dostu olunca yüz yirmi dört bin peygamber bir kere dost kabrin öbür tarafında değil mi?
Evet. Peygamber. Evet. Aynen öyle.
yüz yirmi dört milyon evliya öbür tarafta.
Aynı şekilde evet.
Yani öbür tarafta dostlar daha fazla.
Bütün ecdadımız o tarafta. İşte yani muvazene de bu şekilde diyor.
Hı hı.
Düşmanlar ve haşerat-ı muzırra arasında bir saat durmakla dost ve büyükler meclisinde senelerce durmak arasındaki muvazene kabir ile dünya arasındaki aynı muvazenedir.
Arasında.
Mahaza Cenab-ı Hak da bir saatlik lezzeti terk etmeye davet ediyor ki dünya lezzeti yani senelerce dostlarınla beraber rahat edesin.
İnşallah.
Öyleyse kayıtlı ve kelepçeli olarak sevk edilmezden evvel Allah'ın davetine icabet et.
İcabet.
İnşallah. Evet.
İnşallah.
Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan mürûr zaman, o iman tılsımı ile Sani Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit mucizat-ı nakşını, havarik-i kudretini, tecelliyat-ı rahmetini, kemali lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder.
Evet, yani bunu da çok muhtelif yerlerde ve huvayyül la yemut kelimesini de ifade eder. Yani nasıl ki bir ırmaktaki kabarcıklar güneşe mesela mukabil gelip parlar, söner. Bu parlamak, sönmek diyor iki şeyi ifade içindir.
Evet.
Birincisi diyor güneşin varlığına delalet eder. Güneşin aksini gösterdi. Söndükten sonra arkadan gelenlerin aynı parlamayı göstermesi güneşin sönmediğinin delilidir. Bunun gibi mevcudat mütemadiyen zeval ve firakta sanki zaman nehrinde akarken mesela hayatımızda o ne şeyden birisi mesela o nehirden birisi mesela çocukluktan itibaren mesela şimdiki yaşa kadar akmış oldu mesela.
Kırk, evet.
Ama sanki o hayatımızdaki o güzellikler, mehasin, kemalat Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatının cüz'i cilveleri. Onlara mukabil onlar parladı, söndüler. Ama ne oldu bunlar? Eğer ona aydarlık, aynadarlık etmişlerse yokluk yok yani. Onlar için ebedi manzaralar, ala surru mütekabilin sırrınca ayeti kerimede ifade eder.
Evet.
Ahirette dünya ehli diyor, yani cennet ehli dünya maceralarını görmek isteyecekler.
Ha, ebedi manzaralarda.
Yani çok maksatlardan, gayelerden birisi de bu ki sanki bunlar teşkil olunuyor. Bu zeval ve firak dediğimiz şeyler hem yeniden yeniye güzel manzaralar, Esma-i Hüsna'nın yeni aynadarlar vücuda gelmesi için.
Elhamdülillah.
Misal şimdi bu zamana kadar yaşadık ama ya istikbala dair mesela çok hedeflerimiz var.
Mesela o gayelerin mesela vuku'a gelmesi de ancak neyle? E, Esma İlahiye'nin tezahürüyle olacak yani. Kudret İlahi'nin tecellisiyle vücuda gelecek. Ben zaman altına girdiğim için bak istikbal benim için adem yokluk hükmünde. E, istikbali ben getiremem ki. O demek ki Cenab-ı Hakk'ın kudretinin tecellisiyle Esma İlahiyesinin cilveleri ki demek ki bu zeval ve firak hakikatta tazelenmek, tecdit diyor yani. Daha güzel manzaraların evet daha yeni yeni hayat levhalarının vücuda gelmesiymiş yani.
Yani yok, yokluk değil yani.
Dolayısıyla böyle bilince onu sana elem vermiyor yani. Bu çok mühim bir nokta. Yani kimin için Allah var ona her şey var.
Her şey var.
Kimin için Allah yok ona hiçbir şey yok. Mesela bak bizim Allah var hamdolsun.
Celle Celaluhu.
Değil mi? Allah'a olan iman, işte Allah'a ahirete iman. İşte tılsım ya dedik yani. Dolayısıyla benim için mazi ve müstakbel yokluktan kurtuldu. Adem'den kurtuldu. Mevcut zaman. Mesela istikbal diyorum.
Mevcut.
Kadere iman karşıma çıktı ki diyorum ki onlar ilmi ilahinin mesela meşherlerinde var. İlmi vücudum var. Maziye bırakmış olduğum mesela vücut levhaları onlar da mevcut. Alem misalin levhalarında mevcut yani. Uhrevi alemlere mesela sevk oldular gibi.
Eyvallah.
Ama bir kafir bunu diyemez. Onun için evet, demek ki bizdeki devamlı levhaların tazelenmesi bize lezzet ve ferah verirken
Demek ki yani kafirin dünyası yokluk ve ademle dolu yani.
evet mazisi ve müstakbeli ademle memlu diyor.
Hmm.
Da ona binaen diyor. Onun belki evet. eleminden kurtulma adına sefate gaflete giriyor.
Aynen öyle.
Hakikat hal budur yani.
Yani şu e, paragrafı okuyalım, bir araya gidelim.
Evet. Evet.
Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan mürûr zaman, geçmiş zaman, o iman tılsımı ile Sani Zülcelal'in taze taze renk renk çeşit çeşit mucizat-ı nakşını, havariki kudretini, kudret harikalarını değil mi?
Evet. Kudret harikalarını. Evet.
Tecelliyat-ı rahmetini kemal lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır.
Evet.
İlahir. Yani demek ki kısa bir aradan sonra inşallah tekrar beraber olacağız.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
İman Denizinden Katreler programı kısa bir aradan sonra devam edecek.